İstanbul Tabip Odası Genel Sekreteri Profesör Doktor Osman Küçükosmanoğlu. Hocam hoş geldiniz yayınımıza ve iyi pazarlar diliyoruz.
Merhabalar, iyi günler, iyi yayınlar.
Teşekkür ederim. Kardiyolog Profesör Doktor Bengi Başer. Hocam siz de hoş geldiniz yayınımıza ve Anneler Günü'nüzü de kutluyorum.
Çok teşekkür ederim. Ben de e, sizin nezdinizde tüm annelerin ve anne şefkatiyle tüm canlara yaklaşan kadınların Anneler Günü'nü kutlarım.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Ee, Bengi Hocam hemen sizinle başlamak istiyorum. on yedi günlük kapanmanın artık son bir haftasına geldik. Normalleşme adımları kapsamında bir takım kararların, aşamaların olacağı paylaşıldı. Öncelikle siz bu aşamaları nasıl değerlendiriyorsunuz? on yedi günlük kapanma sonunda vaka sayısı beş bine düşer mi?
Şimdi e, Fatma Nur Hanım, tabii çok umduğumuzdan ya da e, gördüğümüzden birçok ülkelerde e, çok daha hızlı bir şekilde biz vakaları düşürdük. E, tabii bilemiyoruz, belki bilmediğimiz farklı önlemler vardır. İnsan hareketinin azaltılması tabii e, düşürecektir, bekliyorduk ancak oldukça hızlı bir e, iniş oldu bu. Ve e, kapanmanın başında da zannediyorum on yedisi gibi, Mayıs'ın ortası gibi beş binlere düşme planları da vardı anladığım kadarıyla. Herhalde bir matematik modelleme yapıldı zannediyorum, bunun üzerinden konuşuldu diye düşünüyorum. Belki Osman Hocam daha iyi bilir. Ee, ancak e, beş binler bile aslına bakarsanız yüksek rakamlar. Biz o beş binlerle Nisan'da çok ciddi kapanmalar yapmıştık. Bunun çok daha altta olması tabii ki istenendir, binler gibi. Çok daha istenendir. Ancak e, madem böyle bir hedef konmuş, e, bu hedef konduğunda en azından şu hatayı yapmamak tabii ki önemli. Geçtiğimiz Haziran ayında ve e, Mart ayındaki açılışlarda bir anda açılarak, adım adım açılmak yerine e, ani olarak sayıların yükselmesiyle sonuçlanan hataların yapılmaması doğru olacaktır. Önümüzde başka formüller, başka örnekler var. E, işte İngiltere gibi, işte dediğiniz gibi Belçika gibi birçok ülke. Mesela Yunanistan da aynı şekilde. Önce açık alanlarla başlıyorlar, sonra kapalı alanlara yöneliyorlar. Anladığım kadarıyla e, bu ilk açılmayla birlikte aslında bizim isteğimiz şuydu. Hani eğitim önce başlayabilsin ama anladığımız kadarıyla da eğitimde istediğimiz e, bir takım formülasyonlar sağlanamadı. Öğretmenlerin aşılanması gibi, yaygın test stratejisinin uygulanması gibi kolay testlerle ya da sınıflardaki sayının seyreltilmesi, havalandırma ile ilgili ya da çevresel bir takım etkilerin giderilmesi gibi bir takım galiba olumsuzluklar yapılamadığı için olsa gerek yeni açılacak dönemin sonbahar olması planlandı ve işte uzaktan eğitime devam edileceği ifade edildi. Gönül isterdi ki ilk açılmanın altyapının düzenlenmesiyle birlikte eğitimle başlaması ama olmadı. Ancak bunun ötesinde yapılacak doğru adımlardan biri, keşke daha öncesinde de öyle olsaydı, restoran, bar gibi, kafe gibi yerlerin daha doğrusu açık alanlarının değerlendirilmesi ve bunu hep söylemiştik, kapalı alanların daha sonraki aşamada açılabilmesi. İşte ondan sonraki aşamalarda işte kuaförler, A V M'ler, spor salonları gibi açılmalar planlanıyor ama spor salonları bu kadar erken olur mu? O da tabii tartışılır.
tabii e, adım adım olması, tıpkı bir İngiltere'nin uyguladığı gibi ya da işte dediğiniz gibi Belçika'nın ya da Almanya'nın vesaire uyguladıkları gibi gidilmesi doğru olandır. Evet. E, ve bunların her seferinde de aşama aşama gitmesi artabilecek rakamların e, bu alanlardan kaynaklanıp geri adım atılması kolaylaştırılacak, kolaylaştıracak bir e, strateji olacaktır. Bu doğrudur ama e, bu kadar kısa sürede bu kadar sayının azalabilmesi ve hedeflenmesi bir ay önceden, hatta on yedi gün önceden beş bin lira inilecek şeklindeki bir hedef tabii bir endişe, yani şaşırtıcıdır. E, sadece söyleyeceklerim ancak bunlardan ibaret olur.
Evet.
Dilerim olsun e, hedeflenen sayılar.
Peki vaka sayısının düşmesi mi hedeflenmesi gerekiyor? Yani beş bine düşmesi mi hedeflenmesi gerekiyor yoksa testlerin pozitiflik oranlarının düşmesi mi hedefleniyor? Osman Hocam siz neler söylersiniz?
Hepsi.
Şimdi şöyle tabii ki vaka sayısında bir hedef koyma işinin nedeni aslında açık ortaya çıktı. Yani turizm kaygısıyla, hani Dışişleri Bakanı kendisi işte Almanya'ya gidip orada bir açıklama yaptı. Hani turistlerin gördüğü her kişiyi açı, aşılayacağız şeklinde bir açıklaması da oldu. Gerçekten bu insanların e, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının biraz onurunu kıran bir şey. İnsanların zoruna da gitti. Hepimizin zoruna gitti. Böyle bir şey. E, bunun turizm kaygısıyla yapıldığı çok açık söylendi de aslında. Turizm mevsiminden önce biz bunu yapacağız, turizmi açacağız diye bu kaygıyla söylendiğini görüyoruz. E, elbette tabii ki salgın sonsuza kadar devam etmeyecek. E, insanlar ya bu enfeksiyonu geçirerek veya aşılanarak bağışıklanacaklar. E, tekrar geçirmek söz konusu tabii, bağışıklığın süresinin de ne kadar olduğunu bilmiyoruz. Yeni bir virüs, yeni bir salgın. Ancak daha önceden hani benzer e, salgınları göz önüne alarak işte gripe, influenza'ya biraz benzetiliyor bunun yayılması. E, hani bir azalma zaten bekleniyor. Onun dışında yaz aylarında açık havada daha seyrek ortamlar, geniş ortamlar bulunma dolayısıyla geçtiğimiz yazda yaşadığımız gibi bir miktar azalma beklenebilir ama az önce Bengi Hocam'ın da dediği gibi bizim öncelikle hani neredeyse bir buçuk yıldır tümden kapalı olan okulları açmayı planlamamız lazım. Yani bir plan yapmamız lazım. Bunun bir plan dahilinde olması lazım. Hani bazen <clears throat> bazı kararlar veriliyor, arkasında durulmuyor. Hani yüz binde diye sayılar verilmiş. İşte yüz binde ellinin altına düşüldüğünde kısmi açılma yapılabilir. yüz binde onun altına düşüldüğünde ve bu bir hafta on gün devamlı kaldığında işte salgın kontrol altına alındı denebilir. Biz hiçbir zaman bunları kullanmadık. Bir kullanıyoruz. Sonra hemen e, veri akışında bir farklılığa gidiyoruz. Farklı bir değerlendirme yapıyoruz. Hangi veri elimizde iyiyse onu kullanıyoruz. Yani vaka sayısı azaldı mı? Bakın vaka sayısı azaldı. Ölüm sayısı azaldı mı? Diyor değil mi? Bakın vefata bakın, vefata diyordu Cumhurbaşkanı. Yani hangisi azsa onu söyleniyor.
Evet.
İşte aşılama konusunda rakamlar verilecek. yirmi beş milyon aşı yaptık deniyor. Halbuki bu yirmi beş milyon aşıdan on milyon tanesi ikinci doz yapılmış. Bizim kullandığımız aşı ilk dozdan sonra yeterli bağışıklık sağlamıyor. İki doz yapılması, onun üzerinden iki hafta geçmesi lazım.
Hı hı.
Bu şekilde tam aşılanmış kişi sayısı ülkemizde on milyondur. Yani beş milyon kişi bu enfeksiyonu geçirdi resmi verilere göre. Hadi bir kısmı atlanmış da olsa ülkemizde belki yirmi milyon civarında kişinin bağışıklık olduğu söylenebilir. Bu tabii ki oldukça büyük bir rakam. Ancak toplumun yüzde altmış yetmişinin bir bağışıklığa ulaşması durumunda hani salgının azalması beklenir. Hani İngiltere'nin, İsrail'in yaptığı bu. Onlar aşılamayla sağladılar bunu. Tabii ki aşılama bu konuda bizim şu kapanma süresinde fırsatı kaçırdığımız günleri yaş- Efendim?
Başarabildik mi hocam? Başarabildik mi aşılama konu, aşılama konusunu başarabildik mi? Yani bu kapanma sürecinin artık önümüzde bir haftası kaldı.
Kesinlikle, kesinlikle çok gerideyiz. Yani en, en az aşı yaptığımız günleri yaşıyoruz. Şu anda bizim yaptığımız aşılama yeterli değil.
Hı hı.
Ben hep bunu daha önce de söylemiştim. Şu anda biz Ocak ayında ilk aşımızı olduk.
Evet.
Belki birkaç ay sonra bizim bağışıklığımız düşüyor. Biz tekrar sıraya gireceğiz. Yani bu süre içinde aşılamanın tamamlanmış olması gerekiyordu bağışıklık sağlanması için. Maalesef bu fırsatı kaçırıyor gibiyiz. Ancak yine Bengi Hoca da söyledi. Bu açılma meselesini de çok hızlı yapmamak lazım. Tabii ki aç kapa aç kapa bu işler insanları bıktırdı. Sosyal bıktırdı, psikolojik olarak bıktırdı, ekonomik olarak bıktırdı. İnsanlar zor durumda gerçekten. Hani bir yandan can derdi var, bir yandan geçim derdi var. İnsanların psikolojisi bozuldu. Gerçekten bunun hani bir karar verilip yürütülmesi lazım. Aşı meselesi de böyle. Çünkü aşıyla ilgili bir açıklama yapıldı. Bir takım bir sıralamalar yapıldı. Öncelik, öncelik sıralaması. Doğru. Biz o zaman destekledik mesela bunu. Öncelikle sağlık çalışanları ve altmış beş yaş üzeri aşılansın. Daha sonra öncelikli sektörler aşılansın. Sonra işte yaş gruplarına göre devam etsin. Ama bu öncelikli sektörlerin aşılanması kısmı bizde unutuldu. elli beş yaş grubuna geçildi. Halbuki bu arada bizim başta öğretmenler olmak üzere işte taşıma sektöründe çalışanlar, gıda sektöründe çalışanlar, cezaevinde bulunanlar, adliyede çalışanlar, güvenlik görevlileri, bunların mesela aşılamasını biz tamamlayamadık.
Evet. Yani şu e, şu strateji mi e, ilerliyor Osman Hocam?
Öğretmenleri
Her gruptan biraz insanları aşılayalım, nasılsa toplum bağışıklığı oluşur şeklinde mi ilerleniyor?
kesinlikle böyle bir mesaj veriliyor. Mesela öğretmenlerin aşılaması başlanıldı deniyor.
Hı hı.
İşte e, Milli Eğitim Bakanı aşı yaptırırken bir poz veriyor. İşte bir, şu yaşın aşılaması başlandı deniyor. Bir hastaneden bir aşılama yapılan insanlar gösteriyor. Halbuki bu çok yavaş gidiyor.
Hı hı.
Tamamlanamadı. Yani öğretmenlerin aşılamasını biz tamamlamış olsaydık belki bu on yedi Mayıs'tan sonra yüz yüze eğitimin en azından seyretilmiş sınıflarda ve yani belli sınıflarda belli saatlerde başlamasını e, mutlaka sağlamamız gerekiyordu. Çünkü kaçırdığımız şey eğitim Çok önemli bir konu.
Evet.
Bengi Hocam da söyledi. Bizim öncelikle açmayı düşünmemiz ve en son kapatmayı düşünmemiz gereken e, yerler okullar.
Okullar.
Onun dışında insanların sokağa çıkmasını kısıtlayarak, burnunu kapıdan çıkaranı zabıta tedbirleri uygulayarak bir kapanma biz zaten baştan beri önermedik. İnsanların açık havada tek başına dolaşması, parklarda, bahçelerde hava alması, bunları öneriyoruz zaten.
Hı hı.
Sağlık için bu gerekli.
Ama bu e, kapanmanın, yani koronavirüsün başından beri kapanmanın hiçbir e, alanında bu açık havaların serbestliği uygulanmadı ve uygulanmamaya da devam ediyor aslında bakarsanız.
Bizim e, kapalı...
Şimdi
Evet, en, en,
buyurun.
evet, en büyük baskı burada oluşturuluyor. Bir de zaten yaş gruplarına göre altmış beş yaş üzerini aşıladık, sokağa çıkarmıyoruz hala. Bu da çok önemli bir çelişki.
Evet.
Bu grubun büyük bir mağduriyeti söz konusu.
Hı hı.
Hiçbir bilimsel temele de dayanmıyor açıkçası.
Peki Bengi Hocam, e, aşılama yavaş dedi Osman Hocam ama siz neler söylersiniz aşılama konusunda, gerçekten yavaş mı ilerliyoruz? Ve bir de e, hidroksiklorokin ilacını size sormak istiyorum.
Evet.
Çünkü bir kardiyolog olarak kalbe, kalp kasına çok zarar verdiği konusunda bir yıldır e, hem Türk Tabipleri Birliği uyarıyor hem sizler uyarıyorsunuz kullanılmaması gerektiği konusunda. En sonunda artık kullanımdan çıkarıldı, tedavi yöntemi olarak kullanımdan çıkarıldı. Bu konuyla ilgili de neler söylersiniz merak ediyorum.
Aşılama ile ilgili olarak Fatma Nur Hanım, e, toplumda e, Osman Hocam'ın söylediği gibi oldukça e, ağır gidiyoruz. Tabii bu elimizdeki aşının olmayışından kaynaklanıyor ve şu anda yapılan aşıların da önemli bir bölümü zaten iki doz, ikinci doz olarak yapılıyor ve toplumda şu an yüzde on yediye yakın e, bir birinci doz, e, yüzde on iki on üçler civarında da ikinci doz yapıldı. Bu tabii çok düşük.
Hı hı.
Toplumda rahatlamayı sağlamanız için en azından bizim aşımızla, bizde yoğunlukla kullanılan aşıyla en azından yüzde otuzunu aşılamış olmamız gerekirdi. Ancak bunu yapamadık. En azından elimizde aşı olsa şu kapanma sürecinde bunun için de bunu kullanıp hızlanabilirdik ve çok daha rahat olurduk. Ancak ne yazık ki olmadı.
Hı hı.
E, hidroksiklorokine gelince e, bu en başında e, biliyorsunuz e, Fransa'da ilk bir e, ortaya çıktı Didier tarafından. E, ve e, çok iddialıydı aslında ve geçmişte de pek çok çalışması olan bir bilim insanıydı. Ancak daha sonra gösterdi ki bu aslında bu Covid'de çok bağdaşmıyor. Özellikle Covid'de en başta kullandığımız tedavilerde de daha sonraki tedavilerde bu hidroksiklorokinin birlikteliği çok ölümcül olabilecek ritim bozukluklarına yol açıyordu. Ani ölüm riskini yol, e, artıyordu. Üstelik de hiçbir faydası olmadığı zaten net olarak gösterildi yapılmış çalışmalarda ki bunlardan en önemlisi Recovery çalışmasıydı. Çok büyük kapsamlı bir çalışmaydı ve kesinlikle hiçbir şekilde dünyanın hiçbir yerinde e, kullanımına e, onay verilmedi ve bırakıldı. Aslında bu aylar oldu. E, buna rağmen bir takım işte bilim dünyası, bilim insanları bu konuda uyarılar sundular. E, bilmiyorum bilim kurulunda da bu anlamda e, görüş ifade eden olmuştur mutlaka.
Hı
Ancak her şeye rağmen e, biz e, bununla gurur duyarak sürekli olarak vermeye devam ettik ve sonunda olması gerektiği gibi de kılavuzdan kalktı. E, dilerim, e, evet.
Bengi Hocam, siz e, hidroksiklorokin kullanan ve sonrasında kalbiyle ilgili bir sorun yaşayan e, hastalarınız oldu mu? Sahada nasıl gözlemlediniz?
Oldu.
Hı hı.
E, torsade de pointes denen çok enteresan böyle bir ritim bozukluğu vardır. E, elektroda bir e, mesafeyi uzatır, uzun Q T dediğimiz, buna yol açar e, yan etki olarak. Ve diğer ilaçlarla da birleştiğinde bu etki daha fazla oluyordu ve hakikaten çok ciddi aritmiler gördük. A, kaybetmedik hasta, elimizin altındaydı.
Hı hı.
Ancak evlerde bu ilaçları kullanarak kaybedilmiş hastalar olabilir. Onu bilemiyorum.
Evet.
Çünkü elimizde öyle bir istatistik yok. Evde işte ani ölüm ne kadardır? Hastane, bununla ilgili de pek bildiğimiz bir, bir şey olmadığı için çok net bir veri bilemiyorum. Ancak bizim gözümüzün önünde ne yazık ki bunlar gerçekleşmiş.
Evet. Peki Osman Hocam, hemen size dönmek istiyorum. Hidroksiklorokin konusunda Türk Tabipleri Birliği'nin uyarılarını hep biz ekranlara da getirdik. Özellikle eski Başkan Profesör Doktor Sinan Adıyaman da bu konuyla ilgili en başından beri kronolojik olarak sıraladı aslında zararlı kullanılmaması gerektiği konusunda. Bu konuda da görüşlerinizi almak istiyorum ve bir yandan da üçüncü doz aşı için yerli aşı uygulanabilir açıklaması var ve bu konuya da dikkat çekildi. Üçüncü doz yerli aşıyla uygulanabilir mi? Farklı bir aşı kullanılabilir mi?
Evet, hidroksiklorokinle ilgili e, Türk Tabipleri Birliği'nin uyarıları e, gerçekten hani kronolojik olarak arşivlerde duruyor. Özellikle altıncı ay raporunda bu çok açık olarak belirtilmişti. Ve uzmanlık dernekleri, yani e, Klinik Derneği, Klinik Mikrobiyolog ve Enfeksiyon Hastalıkları Uzmanları Derneği de bunu bildirmişti. Bunun hani kılavuzlardan çıkarılması gerektiğini çok önceden söylemiştik. Bütün dünyada bundan zaten vazgeçmişti, kaldırmıştı.
Hı.
E, bu konuda hani bir e, gecikme söz konusu. Bir de şöyle bir uygulama var zaten. Bazı hastalara veriliyor, bazılarına verilmiyor. Ben bunu şeyle benzetmiştim. Hani böyle elde kalan patates soğanı dağıtır gibi bir kısmı illerde dağıtılıyordu. Mesela İstanbul'da pek dağıtılmıyordu ama mesela ben Adana ve Ankara'da biliyorum takip edilen evin kapıya getirip bırakılan ilaç torbasının içinde vardı. Arayıp soruyorlar kullanalım mı diye. Ben o zaman kullanmayın dedim. Çok sayıda hastayı hatırlıyorum. Ama her tarafta da verilmiyordu. Yani böyle bir salgın yönetimi filyasyon ekipleri güya ilaç dağıtıyor. Böyle bir şey olmaz. Yani bir torba ilaç getir.
Yani neye göre o ilaç veriliyor, neye göre diğer, örnek veriyorum Plaquenil ilacı vardı, e, Favipiravir var. Hangisine göre, hangi e, rahatsızlığa göre ne olduğu zaman hangi ilaç kullanılıyor? Bunun net bir karşılığı yok sanırım.
Yok yok, elin, evet elinde ne varsa onu ver, verme şeklinde bir uygulama yapıldı.
Hmm.
Gerçekten hani e, Bir e, bilime ve akla uyan bir şey değildi. Kaldırılmış olmasını tabii doğru buluyoruz. En azından kılavuzlardan çıkmasını. Çünkü kılavuzlarda yer aldığında birçok e, sağlık çalışanı, hekim arkadaşımız veya vatandaşımız ya bu kötü bir şey olsa devlet bunu bize göndermez diye düşünen de var. Yani hani haklıdır da gerçekten kötü bir şey olsa, zararlı bir şey olsa niye göndersin şeklinde bir düşünce de var. E, bu açıdan önemli.
Hı hı.
Aşı konusuna gelince üçüncü dozun yerli aşı olması e, tabii ki mümkündür. Yapılacak olan aşının çalışmalarının sonuçlarını görmek lazım. Ve üçüncü doz aşıya ihtiyaç olup olmayacağını da tabii biz şu anda bilmiyoruz ama muhtemelen olacak gibi de görülüyor.
Hı hı.
Yerli aşı tabii ki kullanıma girebilir. Aşıyla ilgili ülkenin deneyimleri var. Bu konuda çalışmalar sürüyor. Ancak tabii ki şu anda biz az önce Bengi Hocam da söyledi, aşı tedarikinde bir sorun var. Bize milyonlarca doz, on milyonlarca doz aşı gerekiyor. Bunu üretecek bir altyapı lazım. Yani elimizde bu kadar üretim yapabilecek bir altyapı var mı?
Hı hı.
Siz tabii patent konusu da buna benzeyen bir şey. Yani sizde yani şu anda ekmeğin de patenti yok ama ekmek bulamayan milyarlarca insan var. Yani sadece patent meselesinden de kaynaklanan bir şey değil.
Evet.
Veya bunu bulup bunun formülünü bulup bir deftere kitaba yazmak veya bundan on tane, yüz tane, bin tane örnek üretmek, bunlar da yeterli değil. Siz bunu yaygın bir şekilde üretip dağıtımını sağlamanız gerekiyor. E, bunu bir yerli aşının sağlamasından tabii biz e, gurur duyarız, onur duyarız.
Hı hı.
Daha ucuza da mal edilebilir. E, olabilir tabii ki.
Ne olabilir?
E, direkt karşı e, çıkmak mümkün değil. Ama tabii sonuçlarını görmek lazım. Çünkü özellikle faz üç çalışması için şöyle sıkıntılı bir durum da var. Faz üç çalışması dediğimizde karşısında bir gruba e, bu ilacı ya da aşıyı verip bir gruba da plasebo dediğiniz etkisiz bir madde vermeniz lazım.
Hı hı.
Bu çalışmayı yapmanın etik sorunları da var. Yani siz şu anda hastalıktan koruduğu bilinen bir aşıyı yapmayacaksınız bir kişiye de deneme amacıyla üretilmiş bir aşı yapacaksınız. Bu konuda da sorunlar var. Yani illa biz yani aşı milliyetçiliği olup yerli aşıyı üreteceğiz şeklinde bir e, takıntıya da kapılmamak lazım.
Kapılmamak lazım.
Öncelik olarak bu salgını kontrol altına almak için toplumu mevcut aşılarda kullanarak e, elbette ki yerli aşı çalışmalarına da ara vermeyerek devam etmek lazım ama şu anda e, önümüze görünen birinci görev e, aşıyı tedarik edip e, topluma e, evet bir an önce uygulamak.
Hı hı. Bir an önce uygulamak. Evet. Peki e, Bengi Hocam hemen size dönmek istiyorum. Şimdi aşı patenti ne değindi Osman Hocam? Aşı patenti tartışmaları konusunda ne düşünüyorsunuz? Amerika Birleşik Devletleri, Rusya ve Avrupa Birliği bu kararı destekliyor. Ama Almanya e, bu patentin kaldırılmasına karşı olduğunu söyledi. Ne yönde evrilir bu tartışma ya da olması gerekiyor mu? Ne düşünürsünüz?
Aslında aşı patenti konusunda Amerika ve Rusya'dan ortak bir ses çıkmakla birlikte Avrupa Birliği sadece Almanya değil de Avrupa Birliği e, Başkanı da zaten bu konuda şöyle bir açıklama yaptı. E, dedi ki bu patent aslında kaldırılması Merkel'in konuşmasını destekler nitelikte.
Hı hı.
Merkel patent kaldırırsa kalite düşebilir. Aynı e, şekilde yapamayız, e, tutarlı olmayabilir üretimler şeklinde bir e, açıklama yaptı ve Avrupa Birliği aslında bunu destekler nitelikte.
Hı hı.
Patentin kaldırılmasından ziyade ülkelerin, işte Amerika'nın e, keza mesela diğer ülkeleri yaptığı ihracatta kota koymaması, yani bunu artırması gerekliliği, üretimin artırması gerektiği yönünde bir e, açıklama yaptı.
Hı hı.
E, bu, bu tabii mantıklı olabilir. E, kalite düşer diyorlar, olabilir. E, bilemiyorum tabii, bu çok yönlü bir iş. Zaten Biden da açıklarken şunu söyledi. Evet bugün kaldırılsın desek bile bu çok ağır işleyecek bir süreçtir.
Evet.
Onun için kısa vadede çok böyle bir büyük bir beklenmiyor anladığım kadarıyla.
Hı hı.
Ancak yeni yeni aşılar işin içine girecek. Novavax mesela, e, COVAX'a beş yüz milyon aşı mesela e, bağışlayacak gibi pek çok diğer aşılar e, devreye girdikçe bu sıkıntı çözümlenecektir. Osman Hocam'ın dediği gibi biz isteriz tabii ki yerli aşıda gerekli altyapının, gerekli biyo, e, te, e, teknolojik transferin yapılmasının, Türkiye'de işte Sputnik V aşısıyla birlikte işte daha fazla aşıya ulaşırlığın artırılması, e, BioNTech'le yapılacak anlaşmalarla daha fazla aşı gelmesini tabii ki arzu ederiz. Tüm dünyanın şu anki en büyük sorunu, keşke en baştan biz bunu görebilsek. İlk çünkü adımı atan daha kazançlı çıktı. Keşke görebilseydik. Mesela bugün Avrupa Birliği anlaşma yaptı. Neredeyse e, her kişi başına üç tane aşı düşecek şekilde BioNTech'le anlaşmayı Pfizer'la imzaladılar. Ona göre e, yapıyorlar.
Hı hı.
Keşke biz daha önce adımlarımızı atabilseydik diye düşünüyorum. Keşke COVAX gerçi çok iyi işleyen bir sistem olmadı ama belli olmaz. Zaman içinde orada bir e, aktivasyon, daha fazla bir bağış e, firmalarca yapılıp daha e, yoksul ülkelere gidiş kolaylaşabilir ya da orta gelirli ülkelere. Keşke biz de böyle bir sistemin içine zamanında adımımızı atmış olsaydık. İster istemez bunları düşünüyoruz. Ancak şu an gerçekten de bir aşı kıtlığımız var. Çünkü bu tek bir aşıya, e, tek bir yumurtayla, tek bir sepette yumurtaların daha doğrusu toplanmasıyla e, yaptığımız stratejinin aslında bir e, hatası gibi durmakla birlikte umut ediyorum ilerleyen günlerde bunu aşmayı başarırız.
Evet.
Çünkü ancak aşıdan geçiyor bu salgının üstesinden gelmemiz.
Peki Bengi Hocam, bir de Çin aşısı, bir Çin aşısı daha var, Sinopharm ve bu onay aldı. Bu konuda ne söylersiniz?
Evet.
O, o aylar sonra onay almasını?
Evet, Sinopharm onay aldı.
Hı hı.
Çin'in de zaten çoklukla kullandığı ve Sinovac'tan daha da yoğun kullanılan ülkelerde aslında Sinopharm'dı. Ee, Sinovac E M A'ya başvuru yaptı ancak E M A Sinovac'ın henüz daha verilerini yetersiz olarak buldu ve başka veriler de istedi.
Evet.
Şimdiye kadar Sinopharm'la birlikte altı tane aşı onay almış oldu.
Hı hı.
Ee, umut ederim Sinovac'tan, çünkü bu bizim daha sonraki hareket kabiliyetimiz açısından önemli diye düşünüyorum bizler için.
Hı hı. Peki e, Osman Hocam siz ne söylersiniz?
Evet.
Sinopharm aşısı da onay aldı ikinci bir Çin aşısı olarak ama ilk Çin aşısı yani Sinovac için çalışmalar hala devam ediyor. E, Türkiye'ye gelebilecek aşılar listesine eklenmeli mi, eklenmesi gerekiyor mu? Araştırmaları inceleyebildiniz mi?
Şimdi şöyle, Sinopharm aşısı, hani Sinopharm bir devlet firması, öteki daha bir özel firma diye biliyorum ama kullanım şeyler, üretim biçimleri birbirine benzer. Yani inaktif aşı üretiyor o da.
Hı hı.
Etkinliği de birbirine benziyor gibi. Ancak e, tabii ki Sinopharm'ın onay alıp bizim kullandığımız Sinovac'ın onay alamamış olması bir tereddüt oluşturuyor. Ancak burada daha önemli olan şey şu. Sinovac Türkiye'de milyonlarca doz uygulandı.
Hı hı.
Bunun sonuçlarını bizim bakanlığın açıklaması gerekiyor. Biz bunun etkisini görüyoruz ama bu bizim gözlemimiz. Yani sağlık çalışanlarında ve altmış beş yaş üzerinde hastane yatışları ve ölümlerde bir ciddi azalma olduğunu görüyoruz. Ancak bunun yanında aşılı olduğu halde hastane, hastalığa yakalananların olduğunu da görüyoruz. Bunun verilerinin açık olarak paylaşılması lazım. Çünkü faz üç çalışmasında işte yüzlerle veya işte binlerle ifade edilen kişiyle sonuçlar paylaşıldı. Hatta erken sonuçlar diye paylaşıldı. Çok uzun dönemli sonuçlar değil ama şu anda e, sahada gerçek alanda uygulama yapılıyor. Milyonlarca doz yapıldı. Bunun açıklanması açıkçası bir güven sağlayacaktır.
Hı hı.
Yani aşının eksiğini, fazlasını, etkinliğini değerlendirecek. Yani aşının güvenliğiyle ilgili bir sorun olmadığını biz gördük. Yani önemli bir yan etkisi yok aşının.
Hı hı.
Ee, ancak etkinliği konusunda etkin olduğunu da gördük. Ancak bu etkinliğin belirlenmesi lazım. Tabii ki şu anda birkaç tip üretilen aşıdan, Türkiye'de iki tane tip aşı üretiliyor en azından. Bunların etkinliği arasında belirli bir fark varsa, e, hani etkinliği önemli ölçüde azsa, ikisinin arasında çok büyük bir fark varsa belki bir tanesinden vazgeçip diğerine daha ağırlık vermek şeklinde e, yönelilebilir.
İlerleyebilirim.
Evet, bu bizim bunu bir belirlememiz lazım. Yani şu anda üçüncü bir tip aşı, Sputnik aşısı, çünkü o da farklı bir yöntemle üretiliyor.
Hı hı.
Adenovirüse yüklenerek yapılan bir aşı. O da tabii daha önceden bilinen bir teknik. E, hangisinin daha az yan etkisi varsa, hangisinin etkinliği daha fazlaysa belki o aşı ayakta kalacak ama şu an için tüm dünyayı düşündüğümüzde üretilebilecek tüm aşılara insanlığın ihtiyacı var. Tabii sadece bir ülkenin aşılanması, bir toplumun aşılanması değil. Çünkü salgın bir dünya çapında bir salgın, pandemi diyoruz.
Evet.
Ee, Ülkeler arası seyahatin kaçınılmaz olduğu günümüzde tüm dünyayı aşılayacak bir aşı stratejisi belirlenmeli. Bu yüzden tabii ki aşının patenti kaldırılmalı. Aşıda patent olmamalı. Bu çünkü insanlığın bir ortak malıdır.
Hı hı.
Ancak tabii tek sorun patentin kaldırılması değil. Yani tartışmayı buna kilitlemek de doğru değil. Ee, üretilmesi ve dağıtılması konusunda da yine tüm dünya çapında insanlığın ortak malıdır, ortak birikimidir. Bunun değerlendirilmesi gerekir diye düşünürüz.
Bir yandan da tek bir doz aşıya dahi ulaşamayan ülkeler var aslında dünya çapında baktığımız zaman. Biraz da adaletli de davranılması gerekiyor sanırım aşı konusunda.
Kesinlikle.
Evet. Peki çok teşekkür ederim Osman Hocam ve Bengi Hocam aktardığınız bilgiler için ve yayınımıza katıldığınız için. İyi pazarlar diliyorum ve kolaylıklar diliyorum.
Ben teşekkür ederim.
Hoşça kalın.
Teşekkürler. İyi
Sağ olun.